YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Turkcell Pasaj'da indirim kodu nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Bunun için öncelikle Turkcell Pasaj'da sepetinizi, ürünlerinizi ekliyorsunuz. Ürünleri ekledikten sonra bakın ekranda görüyorsunuz zaten ürünlerle ilgili tüm detaylar burada yer alıyor. Siparişe devam et butonuna basıyorsunuz. Siparişe devam et butonuna bastıktan sonra teslimat bilginizi giriyorsunuz. Tabii üye girişi yaptıysanız burası otomatik olarak gelecek. İkinci adımda ödeme bilgilerinin kısmında indirim kodunu kullanabileceğiniz bölüm yer alıyor. Burada indirim kodunuzu ikinci adımda Turkcell Pasaj'da kullanabilirsiniz. Herhangi bir detayda 532 Turkcell müşteri hizmetlerinde arayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.